Bu Ebru Gündeş meselesiyle birlikte ortaya çıkan, işte Murat Boz, Ebru Gündeş hadise meselesiyle ortaya çıkan bana göre Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihi bir hatası bir fırsat olarak kullanıldı ve kendi yaptıklarını değil, Cumhuriyet Halk Partisi'ni bahane ederek resen soruşturmalar başlattılar. Ekrem Bey ve şeye katılıyorum, Mansur Bey'e. Yani bu fırsat bilindi şeyine katılıyorum ama şuna katılmam mümkün değil. Yani bir Cumhuriyet Bayramı'nı da bu isimlerle kutlamak bana ağır gelir açıkçası. Ne düşünüyorsun bu konuda? Yani bu kadar büyük paraların verilmesi, bu arada hiçbir konser o parayı etmez, onu da söyleyeyim. Hiçbir konser o paraları da etmez.
Tabii, tabii, tabii. Çünkü şöyle, hatta Ankara'daki organizasyonu yapan arkadaşla ilgili ben bir esprili tweet attım. Hemen onun arkadaşları, ay onu kaldır, o seni çok seviyor falan. Hemen. Yani şöyle, birincisi nedir bu konser çılgınlığı yani? Hani bu pop festivali değil ki Cumhuriyet Bayramı. Yani çok daha nitelikli şeyler yapılabilir.
Çok güzel, bunu yaz. Bir dakika Barbaros, bu güzel. Benim söylemek isteyeceğim bir söz. Bak kaç gündür arıyordum. Cumhuriyet Bayramı pop festivali değildir. Bu çok güzel. Evet.
Peki bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin nasıl Dünya Tiyatrolar Günü'nde bütün tiyatrolarımız sahnelerini ücretsiz açıyorsa, tabii devlet tiyatrosunun halini bilmiyorum. Opera balede de Tan var, Yıldız ablanın oğlu. O da bizden, yani bizden dediğim yanlış anlamayın, o manada söylemiyorum. O da devlet opera balesi müdürü oldu. Hani hemen çok mana arıyorlar ya, çok yakışıklı çocuktur. Sarışın, hoş, böyle alımlı. Mesela bak niye
Bizden derken ne anlıyorlar Allah aşkına? Cinsel yönelim meselesi mi?
<unintelligible> öküz altında buzağı arıyorlar ya. Hani buzağı yok zaten, manda var. Camız şeyi yiyorlar, yoğurdu yiyorlar biliyorsun. Manda gibi. Her neyse, niye Cumhuriyet Bayramı'nda operalar, baleler, devlet tiyatroları, Cumhuriyet ya da bırak Cumhuriyeti, Türk kültürüyle ilgili. Yani ne yaptınız siz ya? Siz devlet halk dansları topluluğunu kapattınız. Uyduruk bir çakma dansın sultanları diye malum bir şahsa peşkeş çektiniz.
Olağanüstü bir kurum.
Uyduruk bir ront.
Kim o şahıs?
Bilmiyorum kimdir.
Yılmaz'ı mı söylüyorsun?
Tanımam etmem. Ya şu an bilmiyorum. Şey bu çıktı ya dansın sultanları, sonra adı Anadolu Otişi oldu, bir şeyler oldu falan. Ront, ront gibi.
Mustafa Erdoğan.
Mustafa mı ha?
Mustafa Erdoğan, Yılmaz Erdoğan.
Şey gibi, müsamere gibi. Müsamere gibi böyle uyduruk tüllerle her bölgeden bir şey alıp ya bu coğrafyada kadın ve erkeğin içinde siyaset, erotizm ve din olmadan, yani ayrıştırıcı hiçbir şey olmadan her bölgede kadın ve erkeğimizin birlikte eğlendiği, dans ettiği, kültür geliştirdiği şey devlet halk dansları topluluğuydu. Ve tüm dünyadan altın madalya topluyordu bu ekipler.
Aynı kandayım. Yani size hatırlamayanlar
Şimdi Dilber'e muhtaçsınız ulan.
Bilmeyenler için şunu söyleyeyim. TRT arşivine girin. Modern Halk Dansları Topluluğu folklordan çok daha fazlası olmuştu. Dünya bağlamında koreografik stilize olağanüstü, yani görselliğin de çok iyi oldu ve olağanüstü dansçılarla ya bugün yapılsa Avrupa'da dünya para ödeyerek gidebileceğiniz bir gösteriyi Türkiye'de 3 kuruş biletlerle izleyebiliyordunuz. Çünkü devlet yapıyordu ve kültürel mirasımıza büyük katkıydı. Bunu yok ettiler. Bakın tekrar söylüyorum.
Ama Francala ekmeğini seviyor.
Doğru. Doğru.
Taş fırın değil, francala.
Doğru. <laughs> Peki ama şu şeyi bitirmeyelim. Çok güzel çünkü Cumhuriyet Bayramı Pop Festivali değildir. Yani kusura bakma da yarın Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olsa mesela Mansur Bey, ben Ebru Gündeş'i daha çok düşüneceğim. Çünkü benim bir tezim var. Melih Gökçek de olsa Ebru Gündeş'i çağırırdı. Mansur Bey de Ebru Gündeş'i çağırdı. Bu böyle bir kepazelik olur mu? Ne fark?
Bir dakika. Yani Volkan Konak, Funda Arar, Ebru Gündeş, Hande Yener meselesi değil bu mesele. Çünkü Türkiye'de Volkan biraz duruşu sağlam bir çocuktur, ayrı mevzu. Türkiye'de bu şarkıcı türkücü takımı, onlar her devrin adamıdır. Bedeli peşin ödenen insanlar bedel ödemeyi unuturlar. Bedelinin bir kuruşu eksik olsun 100 lirası sahneye çıkmazlar bunlar. Hani Reza'dan da alışkınlar peşine biliyorsun. Hani onlar şeylere. Şimdi şarkıcı türkücü meselesi değil buradaki mesele ve ben yıllarca mesela Nükhet Duru, Bülent Ecevit başbakanken onun bir şiirini Takalar Geçiyor Allı Yeşilli diye şarkı yapmıştı. Sonra Demirel zamanında cambaza bak cambaz ip üstünde oynuyor demişti. Bugün herhalde Itri'den ilahiler de okuyabilir. Çok normaldir, çok normaldir. Bunu ben eleştirmiyorum, yermiyorum. Onlar zanaatlerini yapıyorlar, sanat başka bir şey. Ama bu Fazıl vardı mesela bizim, turnedeydi gerçi, çocuk yapacak bir şeyi yoktu. Yani neden bir Nazım Hikmet oratoryosu tekrar sahnelemedi yani Cumhuriyet Bayramı'nda? Neden bir Aşık Veysel yapı? Bu coğrafyanın kültürlerini niye bu kadar Yunus Emre oratoryo bu kadar?
Yunus Emre, bakın Yunus Emre bakın çok Barbaros çok doğru bir şey. Benim burada bir önerim vardı. Tekrar ediyorum o öneriyi. Cumhuriyet Bayramı'nda, çünkü bakın bu Nazım Hikmet Oratoryosu aynı zamanda Genco Erkal'ın anısına da yapılırdı. Çünkü orada olağanüstü Fazıl'ın eseri. İnanıyorum ki Fazıl,
Benim kostümlerim 1 lira almadım.
senin kostümlerin. Şimdi bunu normalde bir sanatçının kendisi, bir yapımcının yapması mümkün değildir. Ama böyle bir günde İstanbul'un şehir emini, Ankara'nın şehir emini, İzmir'in şehir emini rahatlıkla Devlet Opera'dan koroyu alıp ya da sanatçılar gönüllü gelirlerdi. İstanbul'un Taksim Meydanı'nda, Ankara'nın Kızılay'ında, neresiyse orası bunu yapabilirdi. Ya da Yunus Emre Oratoryosu bir başyapıttır, olağanüstüdür. İnsanlar bunu izleyebilirdi. Yani Cumhuriyet Suna Kan'dı.
Suna kandı.
Bunu unutmayın. Cumhuriyet Suna Kan, Cumhuriyet Ebru Gündeş değil. Ebru Gündeş'le ilgili Barbaros'a katılmadığım tek şey de şu. Diğer arkadaşlar tamam ama Ebru Gündeş aynı zamanda siyasal bir simge artık. Yani onu da söyleyelim. Tercih yaparken bir de onu düşünmekte yarar var.
Yani ilk yıl bilmiyorum ben Ebru'yu ilk çıktığında ödünç elbise vermiştik ona. Elbisesi yoktu. Sonra <chuckles> yani yoktu kadının elbisesi. <chuckles> Sonra beyaz bir tuvalet dikildi.
Olabilir.
Işığı bol olsun Türker İnanoğlu Ulusal Video bir başka gece programına çıkacaktı ve TRT'ye. Hatta ilk kasetinin kapağında var. Bize getirdiler. Ulusal Video ödedi elbise parasını. Kendi ödemedi. Biz elbise diktik tabii Türker Bey'in hatırına ama Yıldırım Bey bir daha bu kadını sokmayın içeri dedi atölyeden dedi. Biraz kaba ve küstahtı, daha çok gençti.
Ne?
Belki şimdi nezaket öğrenmiştir. Mutlaka öğrenmiştir. Yani mesela Kıbrıs'taki konsere geldiğinde otelin adını vermeyeyim, odasına masaj koltuğu istemiş. Bana <chuckles> otelin patroniçesi söyledi. Hani <chuckles> titreşimli bir şey istemiş yani. Ondan sonra. <chuckles> Neyse bunlar çok üstünde konuşulacak şeyler değil, tartışmaya yer açan şeyler ve sonuç olarak da gördük.
Peki.
Ya Dinozor Parkı, ha Ebru Gündeş, hala popülist işler, Cumhuriyet'in değerleri var.
Ah, işte bunu da yazalım.
Şimdi bir sürü alternatif.
Ha Dinozor Parkı, ha Ebru Gündeş. Bakın bunlar bizim tezlerimiz. Barbaros gelince sesimiz daha çok duyuluyorsa altını çizelim. Ben aynı kanıdayım. Yani bir de Barbaros sen de biliyorsun. Ben de 1000 yıldır bu işin içindeyim. Yani sanatçı istekleri diye bir madde yok ki. Sanatçı istekleri o ister, sen de yapabileceğini yaparsın. Sınırsız sanatçı istekleri ne demek yani? Yapamıyorsan da anlaşmayı, dünyanın yıldızları da geldiğinde o maddeler gelir. Sana uymuyorsa terk edersin. Abuk sabuk isteklere halkın parası şahsi olsa evinde ağırlıyorsan tamam. Otelde ağırlıyorsan.
Mesela hemen gizli bir bilgi. Geçen gün bir konser için elime bir rider geçti. Türkiye'deki bir pop sanatçısının istekleri.
Hı hı.
Şöyle işte bilmem kaç şişe bilmem ne marka viski, bilmem kaç şişe bilmem ne marka konyak, işte şu marka araba, şu renk halı kaplanacak kulis, şu olacak, 6 tane günlük gazete olacak otelden konsere gidene kadar 15 dakikalık yolda. Yani ve böyle bir istekler var ki yani inanamadım ben. Ya bunu karşılıyor musunuz dedim. Karşılamazsak gelmiyorlar dedi. Yani bir de ses ışık Efendim?
Belediye mi yapıyor bunu? Özel konser mi, belediye mi?
Yok, özel konserler. Özel. Belediyeler de aynı şey. Bak ben sana söyleyeyim yani benim CHP'li belediyelerle de ben biliyorsun şimdi Neşet Başkan'ı aday göstermediler. Hatta geri dönüp araştırabilirler. Ben 20 mankenle işte 100 koleksiyona büyük işler yaptığımda bana bir para ödemek istediler. Almak istemedim. Benim neferim ben Cumhuriyet için. Sembolik olarak 15 bin lira para kesmek zorunda kaldılar bana. Ödemeden olmaz dediler. 15 bin lira aldım ben.
Ya, o 2 sene önce. Ben para için yapmam ve karar aldım. Bundan sonra hiçbir belediyeye hiçbir şey yapmam.